Bismillahirrahmanirrahim. Babul ikala. İkala konusu. İkala ne demek hocam? İkala aslında e, alışverişten vazgeçme türlerden bir, tu- e, bir tanesidir. E şöyle diyelim hocam. E, bir alışveriş yani icap kabul ortaya çıktıktan sonra ikisi de tamamladıktan sonra hocam bundan vazgeçme üç türlü olabilir. Dikkat edin. Birincisi tek taraflı. Mesela alışveriş tamamlıyor. Ondan sonra diyelim ki muhayyer haklardan bir tanesi var. Muhayyer hakkını, muhayyerlik hakkını kullanan gelip tek taraflı alışverişten vazgeçebilir. Bu bir. İkincisi her iki taraf anlaşarak. Yani bayi müşteri alışveriş bitti. Ondan sonra geri iade için gelmiş. Bayi de dedi ki tamam sıkıntı yok yapalım. İkisinin rızasıyla vazgeçme. İkisinin rızasıyla yani kurulmuş olan bir alışverişten vazgeçmek nedir hocam? İkale demektir. Bu şekilde tanımış da olduk değil mi? Tanımlamış olduk. Üçüncü bir çeşit daha var. Bir alışveriş gerçekleştikten sonra dönüş şekli. O ne? O da tafrika. Yani devlet ya da hakim tarafından ne yapılması hocam? Bir alışverişin ee, ger geçersiz sayması. Hakim tarafından. Yani başka birinin hak şey olduğu için, dahil olduğu için ya da başka bir nedeniyle. Dolayısıyla burada bizi ilgilendiren ne hocam? İkala ne demek oldu? İkala kurulmuş olan bir alışverişten her iki taraf anlaşarak vazgeçmektir. Tamam. Ondan sonra genel birkaç tane bilgi daha alalım. İkalenin tanımı söyledik. İkale nasıl olur o zaman? Her iki tarafın ne lazım? Rızası lazım.
Rızası.
Yani rızasını biz ne ile ifade ediyorduk? Alışverişte de öyle. Asıl olan rızasıdır. Ama rızası ne ile biz e, anlıyorduk? İcap ile kabul. Değil mi hocam? İcap kabul ile biz rızasını dalalet ettiğini anlıyorduk. Dolayısıyla fasıhta da yani ikalede de ne var? İcap kabul var. Mesela biri iade için gelecek. O da icap olacak. Diğeri de kabul olacak. Tamam. Ondan sonra e, üç çeşit söyledik. Onun dışında şey var. <clears throat> Bir bakımından yeni akıt ama sonuç bakımından fasıhtır. Yani ikale, icap kabul var. Buraya baksanız hocam. İcap ve kabul var. İcap ve kabul olan bir yeri biz ne diyoruz? Bayı diyoruz. Bu açıdan bayı. Ama sonuç olarak bir bayı değil. Sonuç olarak fasıhtır. Tamam. İleride gelecek bu. Yani metinde gelecek. Dördüncüsü karşılıklı e, Karşılıklı rızadan anlaşılır ki e, tabarru'da ve gayri lazım akitlerde ikale olmaz. Yani diyelim ki hocam lazım olmayan bir akit, muhayyerlik hakkı kullanan. Şimdi muhayyerlik hakkı kullanarak alışverişten vazgeçilirse bunun ismi ikale olur mu hocam? Hayır. İkale olmaz. Ne dedik biraz önce? Onun ismi fasktır. Normal faskı dediğimiz. Tek taraflı fask. İkale ise iki taraflı rızası olma, olacak yani. Onu söyledik. Beşincisi, ikale için hem tarafların hem de mahallin aynı durması şarttır. Dikkat edin. Bir şeyi her iki taraf rızasıyla alışverişten vazgeçmek için ne lazım? Mabi'in olduğu gibi durması gerekiyor. Mabi'de bir değişiklik olmayacak. Bu ne demek? İleride detaylı göreceğiz yani. Şimdilik böyle kalsın. Mabi'de değişik olmayacak. Bir. İki, iki taraf yani mutaakiden da ne olmayacak? Değişmeyecek. Mesela kendisi vefat etmiş müşteri. Onun çocuğu gidip ikale yapamaz. Anlaşılıyor mu hocam? Her iki taraf da değişmeyecek. Mabi de değişmeyecek. Tamam. Altıncısı, ikale sonucunda malın mislini ve kıymetini değil aynısını verilir. İkale yaptığınız zaman mabi'in mislini değil, kıymetini de değil aynısını vermek lazım. Bu ne demek? Yine gelecek metinde. Fakat bakın, fakat diyerek istisna yapıyoruz. Sarf akdinde, sarf akdi neydi hocam? İki taraf ne? Saman. Değil mi hocam? Yani hilkatan samanin. Şimdi biz ne biliyoruz? Samanlar tayin ile ta, mutayin olur mu? Olmaz. Onun için diyor ki sarf akdinde mutayin olmadığı için aynısı değil mislini verilir. Diyelim ki hocam sen dolarla altın aldın. Tamam mı? Şimdi değiştirmek istiyorsun. Şimdi o kişiden aldığın doların aynısı vermek zorunda değilsin. O kişi de altının aynısı vermek zorunda değil. Başka bir altın verebilir. Bir gram altın almışsın. Başka bir gram ama bir gram tabii verecek. Sen de yüz, yüz kağıtlık diyelim yani bir dolar almışsın yüz. Yani daha sonra gidip aynısı değil başka yüz verirsin. on, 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 on şeklinde yüz verirsin. İki tane elli verirsin fark etmez. Tamam. Neden? Çünkü bunlar samandır. Saman tayin ile mutayin olmaz. Daha önceki bizim konumuz vardı. Onun için diyor bay'u sarf da aynısı vermek zorunda değil, mislini verse olur. Neden? Nedeni çünkü tayin olmaz mutayin. Mutayin olmaz tayin ile. Tamam. Mukayaza akdi de. Mukayaza akdi neydi hocam? Mal ile mal. Değil mi? Mal ile mal ise mukayaza akdinde ne olur? Bir tanesi helak olursa durum böyledir. Yani ya mabi' ya mabi derken orada iki tarafta eşya olduğu için orada bir tanesi helak olursa yine aynı şekilde mislini verilir. Tamam.
Evet. Yedincisi, semenin aynısı iade etmek zorunluluğu yoktur. Bakın, alışverişte bir tane saman var, mabi' var. Ne dedik biraz önce biz? Biraz önce dedik ki mabi'de bir değişiklik olmayacak. Samanda bir değişiklik olursa ikalaya engel değil. Bakın, örnek verelim. Sizden ben on bin T L karşılığında telefon aldım. Diyor ki telefonda bir değişiklik olmayacak. Ama sen benden on bin T L aldın ya hocam. Onu harcamışsın sen. Şimdi ben senden tekrar geri veriyorum. Telefonu geri veriyorum. Sen de bana on bin T L vereceksin. Ama samanda değişiklik var. Samanı harcamışsın. iki yüz T L'lik hepsi vermiştim. Şimdi sen bozuk para vermek istiyorsun. Olabilir mi? Olabilir. Bu engel mi ikalaya? Hayır, engel değil. Neden? Çünkü saman tayin ile mutayin olmaz. Konu aynı. Tamam. Bakın bütün bunlardan sonra ibareye bakın şimdi. El ikalatu caizetun. İkala caizdir. Fil bey'i alışverişte lil bai'i vel müşteri. Müşteri ve bayi. Neden iki taraflı dedik ya? İki taraflı rızasıyla alışverişte ikala caizdir. Alışverişten vazgeçme her iki taraf için caizdir. Bir şartı var. Bimisli samalil evvel. Önceki yani daha önce anlaştığı zaman ile aynı fiyatıyla, aynısıyla. Şimdi biri eğer fe in şarata akalla minhu ev akthara feşşartu batilun. Onlardan herhangi biri eğer azlık ya da çokluk şart koşarsa, yani mesela bayi dese ki evet iadesi alırım ama on T L az veririm dese, ya da müşteri dese ki ben veririm ama şu kadarını harcamışsın. Örnek yani bir kilo buğday almışsın, biraz harcadın yani birkaç gram, geri vermek istiyorsun. Akal yani az veriyorsun. Zaten bu değişiklik anlamına gelecek de ama az şartı koşmuş. Bu şekilde ne olur? Faşşartu batilun. Şart batıldır. İade etmek istiyorsa aynı aynı zamanıyla iade etmek zorunluluk vardır. Ve yuraddu ve geri verilir bimisli samanil evvel. Önceki zamanın mislisi yani verilmesi zorundadır. Ve hiye alışverişteki ikale fashun fi hakkil mutaakideyn. Mutaakideyn yani bayi ile müşteri bakımından, bayi ile müşteri konusunda, müşteri hakkında bu bir fashtır. Dikkat edin hocam. Neden? Çünkü şey bakıyorsunuz bakın, icap ve kabul var, doğru mu? İcap ve kabul olduğu yeri biz ne diyoruz? Bay' diyoruz. Ama diyor ki mutaakideyn hakkında bu bir fashtır. Neden? Çünkü bu icap ve kabulün sonucu ne? Sonucu bir şey alıp vermek değil.
Doğru mu hocam? Sonucu daha önce olduğu gibi bir yere dönmek. Dolayısıyla sonuçta bir şey alım vermek yok burada. Sonuçta alım verme, yani aldığı verdiği bir şeyi iade almaktır. Dolayısıyla bu daha önce yaptığı bir şeyden vazgeçmektir, fasktır. Yeni bir akit değil. Fakat icap kabul olduğu için ve bay'un cedidun fi hakkı gayrihima. Alışverişte bulunan bayi ile müşteri dışındaki insanlar için bu bir bayidir. Fi kavli Ebi Hanife. İmam Ebu Hanife'ye göre. Bu ne demek? Bu dikkat edin hocam. Şu demektir. Örnek verelim bir tane. Diyelim ki hocam, Safarali hocam, bak Devlet hocama sen bir arazi sattın. Şimdi bu arazi, senin sattığın bu arazi benim arazimin yanında. Yani ne demeye çalışıyorum? Senin arazinde benim şufa hakkım var. Şimdi sen ona sattın. Sattığın zaman ne olur? Sattığın zaman benim şufa hakkı doğar. Sattıktan sonra siz bir araya geldiniz toprak e, e, yeniden ve fask yapmak istiyorsunuz. Bakın. Şimdi bu fask eğer bir alışveriş ise o zaman şufa hakkı benim doğmaya devam eder. Ben yeniden şufa hakkı kullanabilirim. Ama eğer fask ise benim hakkımda o zaman şufa hakkı olmayacak. Neden? Faskta şufa hakkı yok. Şufa hakkı nerede olur? Bey'de olur, alışverişte olur. Ama diyor ki işte burada وَبَيْعٌ جَدِيدٌ فِي حَقِّ غَيْرِهِمَا Mutaakideyn dışında başka insanlar için bu bir bey'dir. Yani benim şufa hakkı devam ediyor. Her ne kadar sizin açınızdan bu bey değil ise de benim hakkımda bu nedir? İmam Ebu Hanife'ye göre bey'dir. Yani şufa gibi şufa gibi şeyler, haklar ne olur hocam? Devam eder. Ama fask olsaydı fasta şufa hakkı olmaz. Şufa hakkı alışveriş de olur. Yani onun için diyor kendilerinde yani mutaakiden hakkında fasktır. Onun dışındaki insanlar açısından bu bir baydır. Ya ne değişir? İşte biraz önce söylediğim konuda bir değişiklik gösteriyor. Şimdi biraz önce konuştuklarımız ve halaku saman, samanin yani anlaştığı fiyat, fiyat olarak verildiği maddenin helak olması la yemna'u sihhatel ikaleti. İkalenin sihhatine ne yapmaz hocam? Engellemez. Biraz önce dedik ya neden? Yine aynı konu. Çünkü saman tayin ile mutayin olmaz. Tamam. Herhalde dipnotta da bunu söyledik. Ha, çünkü semen tayin olmaz. Başka semen ödemesi mümkündür. Tamam. Ve halakul mabi'i, ama mabi'in helakı yemna'u sihhataha. Yani sihhatel ikaleti. Fakat mabi'in değişimi ya da helakı ne olur hocam? Sihhatını, ikalenin sihhatını engeller.
Şimdi diyor ki hocam tamamen helak olmamış. Mabi'in bir miktar helak olduysa ne demek? E nasıl olacak? Ve in halaka ba'dul mabi'i cazatil iqalatu fi baqihi. Diyor ki mabi'in bir miktar helak olursa cazatil iqalatu, ikale caiz olur. Fi baqihi, baki kalan yani sağlam kalan miktarında. Fakat hocam dikkat edin burada. Bu biraz böyle yani ibarede şöyle geçti. Şu detayı bilelim hocam. Burada şöyle bir detayı söyleyeceğiz. Diyeceğiz ki hocam mabi' mabi'in bazısı bir miktarı helak olduğu halde mabi'in iki çeşidi var. Dikkat edin. İki çeşit var. Bir çeşidi bazı miktarın değişimi, helakı tamamına zarar verebilecek mabi'ler. Örnek, dünkü konu. Bir parça olarak satılan bir kumaş bir miktarı kesildikten sonra gerisini de iade etme şansı var mı hocam? Yok.
Yok.
Helak bazısında oldu ama bazı helakı tamamına zarar verdi. Dolayısıyla burada o cazatil ikalatu fi bakihi geçerli değil. Tamam mı? Demek ki mabi'in bazı değişimi tamamını etkiliyorsa, tamamına zarar verirse, tamamını kullanmaya engel ise ikale caiz değil. He. Buradaki konuşma, buradaki ibare o zaman hangi mabi ile alakalı? Eğer bir miktarın helakı kalan miktarı zarar vermiyorsa ve mali de misli ise, mesela hocam yumurta aldın.
Hı.
Tamam, otuz tane yumurta aldın, on tane kırılmış. Ne olur? yirmisi geri verirsin. Ha, bu on tane şey oldu diye, helak oldu diye bu yirmisinde bir zarar var mı?
Hı.
Yok. O yirmi yirmi tane olarak satılır. Ama orada kumaşın bir parçası kestikten sonra diğerini ne vermişti? Zarar vermişti. O da kullanılmaz hale gelmişti. Dolayısıyla buradaki ibare o zaman cazatil ikalatu fi bakihi ne? Yani kalan miktarını zarar vermeyen bir mabi ise o zaman kalan miktarında ne olur? İkale caiz olur.
Hocam burada güzel bir şerh yazmış.
Hı.
لِأَنَّ الْجُزْءَ مُعْتَبَرٌ بِالْكُلِّ demiş.
لِأَنَّ الْجُزْءَ مُعْتَبَرٌ بِالْكُلِّ. Ha, tamam. Evet. Çünkü cüz aynen aynen.
Yumurta konusu yani burada.
Anlaşıldı mı hocam ibare? Dolayısıyla bu cazatil ikalatu fi bakihi mutlak olarak almayın. O detayı dikkat edin. Yoksa her yerde bunu söyle, söyleyemezsiniz. Tamam.
Aynen.
Var mı diyeceğiniz bir şey bununla alakalı, ikale ile alakalı?
Bu mitil, mitil mal konusunda değil mi?
Evet, evet.
Hmm.
Başka var mı hocam soracağınız?
Yok.